Bu sadece Alevi toplumuna mahsus değil. Ben Hazreti Muhammed'in ümmetiyim diyenlerin torunlarının katliamın yıl dönümüdür. Dilerim ki dünyada bir daha Kerbelalar yaşanmasın. Dilerim ki dünyada haksızlıklar, zulümler uğraş olmasın. Bugün Siyonistler, emperyalistler Gazze'de çocuk demediler, kadın demediler. O da bir Kerbela'dır. Zalime ses çık çıkar, çıkarmayanlar Kerbela'ya sahip çıkmasınlar. Dilerim ki dünyada barış olur. Dilerim ki dünyada adalet olur. Dilerim ki dünyada huzur olur. Dilerim ki insanlar birlik ve beraberlik içinden beraberce yaşarlar. Bugün dilerim ki insanlara barış getirsin, mutluluk getirsin, huzur getirsin. Herkesin hanesinde bereket olsun. Bir de bizim lokmamızın bir duası vardır. El açarak da katılabilirsiniz. Sofraya el atarak da nasıl arzu ederseniz öyle yaparsınız.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillah, Allah Allah. Huda için bağışla, Muhammed Mustafa için bağışla, Ali el Murtaza için bağışla, Hatice-i Kübra, Fatma Zöhre için bağışla, İmam Hasan-ı Ülkü Rıza, İmam Hüseyin-i Deşti Kerbela için bağışla, Zeynel Abidin, Muhammed Bakır Cafer-i Sadık için bağışla, Musa-i Kazım, Ali Rıza için bağışla, Muhammed Taki, Ali Naki için bağışla, Hasan-ül Asker, Muhammed Mehdi için bağışla. Nani nimet, hani bereket, erenlerde himmet, Resulullah'tan şefaat. Verilen lokma hak lokması ola, Muhammed Ali dergahında kabul ola. Dertlerinize derman, belalara kalkan ola. Yiyene helal, yedirene delil ola. Yardımcınız Ehl-i Beyt ola. Dilden dilekler, gönülden muratlarınız kabul ola. Emeğiniz zayiye gitmesin, İzzeti dergahta yazılmış ola. Nimeti celil, bereketi halil, arsa eksilmeye, taşa dökülmeye, bir lokma bin kadaya karşıdıra. Haneye bereket, erenlerde himmet, Resulullah'tan şefaat. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on dört masumu pak, on yedi kemerbestlerin, enbiya evliyanın huzur hürmetine bağışlasın. Muhammed Mustafa'nın şefaati üzerinize hazır nazır ola, görülür görülmez kazada, belada, şerlerde koruya. Herin hizmetiniz kabul ola, hizmetinizde şefaat bulasınız. on iki imamların darında, didarında, katarından ayrılmayasınız. Duası bizde, kabulü Cenab-ı Allah'ta ola. Gerçeği Allah, Muhammed, Ya Ali. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'da Çanakkale, tüm şehitlerin, burada bulunan cemaatin de geçmişi ruhu için hem El Fatiha hem selavat. Allahümme salli seyyidina Muhammed, ala ali seyyidina Muhammed. Diliyorum dine huzur getirir, barış getirir.
Biraz geniş alırsak arkadaşlar.
Zalimlere fırsat vermez.
Fırsat verin.
Hak lokması olsun.
Çok kıymetli hemşehrilerim, bugün Zara Dernekler Federasyonu'nun aşure programındayız. Gerçekten de federasyonumuz gerçek manada anlam ve önemine göre hizmetlerini sürdürüyorlar. Bölgemizde her zaman sosyal projelerde yer alıyorlar ve her yıl geleneksel hale getirdikleri aşure programında bugün birlikte icra etmiş bulunmaktayız. Aşureye katkı sunan, destek olan tüm hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Muharrem ayının bahanesiyle dünyada barış, ülkemizde barış, ülkemizde birlik, dünyada birlik niyaz ediyoruz. Buradan federasyonumuzun çok kıymetli başkanına ve yönetim kurulu üyelerine ve federasyonumuza bağlı köy dernek başkanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Zara deyince her anlamda yanımızdalar, ilçemizdeler, köylerindeler, bölgelerindeler. Dolayısıyla emek veren tüm hemşehrilerime ayrıyeten teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak dernek başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Lokmalar hak katında kabul eyle. Allah yerini yani bu çok önemli. Beraberliğiniz daim olsun. Zara için çok önemli. Çünkü niye? Bozbük politik bir şehir, ilçe. Bunu da sizlerin sayesinde birlikteliği, beraberliği sağladığınız için dernek başkanımıza ve onun nezdinde bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Öncelikle Ali Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Aşure organizasyonu yaptığı için ve diğer köy derneklerimize teşekkür ediyoruz. Bunlara her zamanki olduğu gibi yine birlikteliğini gösterdi ve AK Parti ilçe başkanı olarak buradayım. Hemşehrilerimize aşure günü tekrar kutluyorum. Allah bizim beraberliğimizi bozmasın. Çocuklarımızı, milletimizi on beş Temmuz gününde hepimizin birlikteliğini örnek bir davranış yaparak herkese örnek olacak şekilde yaşamayı sağlıyoruz. Sizlere teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhabalar, ben Zara Dernekler Federasyonu Başkan Vekili Koray Bektaş. Aynı zamanda Çaylıca Köyü Dernek Başkanıyım. Ee, bölgede yaklaşık beş yıldır e, Matem ayının dolayısıyla bir aşure etkinliği yapıyoruz. E, aşure matem ayımız e, gerçekten e, çok önemli. Bizler bu geleneği yaşatmak için bu matemi e, burada bir nebze de olsa Onun ruhunu yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Zara Dernekler Federasyonu Başkanı Ali Doğan. Bugün Zara Meydan'da Zara Dernekler Federasyonu olarak Muharrem ayı dolayısıyla aşure lokmamızı dağıttık. Bildiğiniz üzere Kerbela'da yaşanan acı olay bütün insanlık, bütün dünyanın ortak bir e, acısıdır. Bunun için biz de acılarımızı paylaşmak, Muharrem ayında oruçlarımızı tuttuk ve bugün de burada Zara Dernekler Federasyonu olarak Zara Meydan'da aşure lokmamızı dağıtıyoruz. Bugün burada e, Zara Kaymakamımız, Zara Belediye Başkanımız, Sivas İl Başkanımız, Federasyon Başkanlarımız, dernek başkanlarımız, köy muhtarlarımız, Zara Dernekler Federasyonu birbirinden kıymetli e, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Zara halkı, bütün bugün Zara'da salı günleri pazar kulundan dolayı köylerden gelen bizim insanlarımız da buradaydı. Onlar da aşure lokmasından faydalandılar. Bizim amacımız herkese ulaşabilmekti. Onun için Zara Meydan'da aşure lokmamızı dağıttık. Ben burada emek veren, katkı sunan, aşure lokmamızı pişiren, buraya getiren, herkese emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, öncelikle Muharrem ayının e, memleketimizde bereket getirmesi, Kerbela bütün dünyanın hep sahiplenmesi gereken bir vaka. Sadece Alevi toplumu değil, bütün İslam aleminin, bütün dünyanın karşı durduğu bir vaka. Bizler Zara Dernekler Federasyonu olarak her sene geleneksel olarak Zara'da aşure dağıtımımızı yapıyoruz. Kıymetli dernek başkanları, Zara Dernekler Federasyonu'nun yönetimi, kadın kollarımız, gençlerimiz, herkes buradayız. Bizler de Zara Dernekler Federasyonu olarak e, gençlerimize bu kültürümüzü e, aşılamak için gençler bizimle beraberler. E, İnşallah bizden sonra e, bu yolu onlar devam edeceklerdir. Ona inanıyorum ben. Gençlerimiz burada. Teşekkür ediyoruz. Yanımızda olan herkese, emek katkı sunan herkese ben teşekkür ediyorum. Güzel bir kalabalık. Zara halkı da bu organizasyonu bekliyor. Aşure lokmasını bekliyor. Geleneksel hale geldiği için bize soruyorlar bu sene aşure yok mu diye, ama biz e, Zara Dernekler Federasyonu olarak gücümüz yettiği kadar her sene bu meydanlarda aşure lokması dağıtmaya devam edeceğiz. E, lokmamızı Allah kabul etsin, zaya götürmesin, Allah boşa götürmesin. Ben tüm katkı sunan, yanımızda olan herkese teşekkür ediyorum.